Yavaş lan! Yavaş! Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
Kadın bayıldı ya, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz lan? Şerefsizsiniz siz! Şerefsizsiniz siz! Şerefsizsiniz siz! Vurmayın lan! Ne yapıyorsunuz lan?
Üniversiteler bizimdir.
Ya ambulans çağırın lan!
Kaldırırız, kaldırırız, kaldırırız.
Sen neyi kaldırıyorsun ya?
Sen git, sen git.
Sen neyi kaldırıyorsun?
Sen yaptın zaten. Öğrenciye ne yaptığınızı gördük size. Hepiniz şerefsizsiniz. Rektörün üniversite öğrencileri nasıl davrandığını gördük. Bırak lan.
Çekil ya. Sen hesap vereceksin. Seninle görüşeceğiz.
Hepinize.
Sen çek elini. Sen çek elini. Burada bana yumruk
Bu emekçi halkın vergileriyle aldığınız paralar haram zıkkım olsun. Kursağınızda kalsın. Siz bu emekçi halkın çocuklarını dövmek için mi alıyorsunuz o paraları?
Doktor çağır bari, doktor ya. İnsan değilsiniz lan siz.
Ya doktor
Bir arayın, doktor arayın ya.
Gören olmadı. Nereden çağırabiliriz?
Yumruk yedi. Yumruk yedikten sonra kafasını da şu köşeye çarptı. Nereye? Şuraya.
Şerefsizler. Kimi koruyorsunuz siz? 3 kuruş para verenleri mi?
Yarın bir gün sizi işten attıklarında anlayacaksınız. Anlayacaksınız siz de ne yaptığınızı.
Çağırın ya, nerede? Hastane şeyi nerede bunun? Şerefsizler.
Lan çağırsanıza!
Elinde telefonu boşuna mı tutuyorsun? Ara
Tutuyorum, boşuna tutuyorum. Seni kanıtlamak
Çek şunun suratını çek. Çek.
Sen öldürüyordun, sen çağır. Katil misin sen?
Siz anca ucuz tetikçi olursunuz böyle pisliklere. Satılmışlar. Halk düşmanları.
Su yok mu su?
Üniversiteler bizimdir. AKP'ye teslim.
Anca öyle verirler.
Yumruk yedikten sonra başını çarptı, daha sonra böyle başını hiçbir şey cevap vermiyor. Başım çarptı. Müsaade edin. Ben ismi ne?
Çiğdem.
Çiğdem, aç bir gözünü. Ne oldu bir söyler misin? Bana cevap ver.
Gözaltılar, soruşturmalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, soruşturmalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, soruşturmalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gençler susmadı, susmayacağız.
Gençler susmadı, susmayacak. Gençler susmadı, susmayacak.
Üniversiteler gençlerle özgürleşecek.
Azam.
Üniversiteler gençlerle özgürleşecek. Üniversiteler
Gençlerle özgürleşecek.
Arkaya.